Evet, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından tekrar birlikteyiz. Ee, pancar sökeceğiz. İlla ki bugün sökmeyeceğiz ama sökeceğiz. Ee, <clears throat> baştan sona kadar bir video olacak bu video. Şimdi gidip pancarları gezelim. Burada söküm yapıyorlar zaten. Burası bizim değil. Komşu tarlanın. Yarın bir günde bizim orayı sökeceğiz. Şöyle ağırdan ağırdan gidelim. Pancarın içindeki boruları topladık zaten. Bir söküm kaldı. Onu da halledeceğiz zaten. Pancar şu mevkide. Genellikle böyle yani. En son bir pancar ekme videosu atmıştım. Ondan sonra zaten işti göçtü derken video ile pek fazla uğraşamadım. Şimdi de zamanımı okula harcıyorum. Kalan zamanı araziye. Pancarı buradan suluyoruz. Burada sondajımız var. Şöyle. Şuradan geliyor su. İşte traktörü takıp çekiyoruz sondajdan. Pancarımızın cinsi Emirata. Sentinel ekecektik ama hastalıklara bu daha dayanıklı olduğu için Emirata'yı tercih ettik. Aşağı yukarı bir kırk dekar var. Şöyle şu şekilde. Şu kadar işte. Hayırlısıyla söküme başlayacağız. Ben şu anda tarlayı gezmeye geldim. Yarın bir gün sökerken yine video çekeceğim. T üç, e, büyük ihtimalle T üç makineyle sökeceğiz, HOLMER.
Zamanı geldi. Boruları falan da topladık. Öyle arkadaşlar. Söküm zamanı tekrar beraberiz.
Evet arkadaşlar, şu anda söküme başladık. Holmer geldi. Şansa hasbelkader şarjım on iki. Babam önden ağrı gidiyor. Bakalım. Hayırlısı. Öyle bir şey anlatmayacağım. Holmer'in videosunu çekeyim. Nasıl pancarlar aldığını verdiğini. Görün yeter. Zaten anlatsam anlatamam. Makinenin özelliği ne olur falan hiçbir şey bilmiyorum.
T üç. Tam bir yıkım makinesi. Bu şekilde. Biz daha burayı açtıydık elimizde de. Burada böyle çapraz çapraz pancarlar duruyordu. O yüzden elle açtık. Öndeki bıçaklar dönüyor. Adamlar yapmış makineyi ya. Pancarlar da iyi. Hakkımızda hayırlısı bakalım. İnşallah güzel verimler alacağız. Yastık başlarından iki baş aldı, taksı oldu. <laughs> Burada böyle dökülüyor. Hop yukarı. Burayı da beton gibi yaptı yalnız. Buraya bir tekli patlatma çekeriz. Bakalım. Şu teker izine baksanıza. Ha şu yukarı bir metre tekeri var. Efendim baba? Tamam. Tamam tamam. Buralara işaret vurduk biliyor musunuz mu? Şunları şöyle alalım.
Ya bu işler ne aman aman. Bugünleri de gördük çok şükür. Ektik büyüttük. Şu an söküyoruz. Allah hakkımıza hayırlısını versin. Yani şarjım on bir. on. Hep de böyle şarj bitince video çekerken şarjım olmuyor. Bakalım hayırlısı Allah'tan. Arkadaşlar bu bu şekilde. Bu şu an on iki dönümlük tarla yapıyoruz. Ha telefonu traktöre şarja takarsam on yedi dönümü sökerken de videosunu çekip gösteririm. Atarım yani. Gösteririm dedim. <laughs> Bu da Hürkan abimiz. Pancarların tohumunu ondan aldık. Sağ olsun. Bizi yönlendirdiler. Pancarlar da güzel maşallah. Ben bu tarla bitecek artık. Pek fazla bir video çekemeyeceğim. Şöyle yastık başlarını alırken çekeyim son defa. Öbür tarlada görüşmek üzere. Yani yapacak bir şey yok. Yapıyoruz bu sporu ama. Ha, öbür tarlada görüşmek üzere arkadaşlar.
Dedim. Dede bir tane. Maşallah maşallah.